Bakan Sayın Yusuf Tekin bir basın mensubunun kendisine sorduğu soru üzerine özel okul temsilcileriyle görüştüklerini ifade etti. Bakan Yusuf Tekin bizimle görüşmedi. Kendisi sanırız özel okul temsilcileri derken patronlardan bahsediyor. TÖZOK'tan, TÖDER'den, TÖZEF'ten, Özel Eğitim Kurumları Derneği'nden bahsediyor. Bakan Yusuf Tekin bizlerin özel öğretim kurumlarında çalışan öğretmenlerin asgari ücretle çalıştırıldığını biliyor. Hazırladığı öğretmenlik meslek kanununda taban maaş hakkımız bulunmuyor. Ve bu taban maaş hakkımız şu ana kadar taslak haline getirilen öğretmenlik meslek kanunundan iki defa çıkartılmış durumda. Biz Yusuf Tekin'e soruyoruz. Taban maaş hakkımızı istemeyen kimler? Taban maaş hakkımızı engelleyen kimler? Bizler altı yüz elli yedi sayılı, beş bin beş yüz seksen sayılı özel öğretim kurumlarına çalışan Milli Eğitim Bakanlığı'nın birer personel olan öğretmenler. Öğretmenlik tanımında, öğretmenlik meslek kanununda, kamuda çalışan öğretmenlerin taşıdığı niteliği taşıyan kişiler, kişiler. Nasıl oluyor da bir ücret politikasında sırf patronlar istemiyor diye taban maaş hakkımızdan mahrum bırakılıyoruz? Bugün burada meclisin önünde dördüncü günümüz. Eğitim nöbetindeyiz. Arkadaşlarımız Milli Eğitim Bakanlığı önünde taban maaş hakkımız öğretmenlik meslek kanununa başka yolu yok diyerek oturma eylemindeler. Onlarca ilde binlerce özel öğretim kurumları çalışan öğretmen direnişteler. Biz taban maaş hakkımız için oldukça kararlı bir mücadelenin içerisindeyiz. Milletvekillerine sesleniyoruz. Siyasi partilere sesleniyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyoruz. Öğretmenler asgari ücretle çalıştırılamaz. Bizim gibi düşünüyorlarsa, biraz samimilerse, öğretmenlik mesleğinin itibarını düşünüyorlarsa, basit, temel, çok kolay bir şekilde öğretmenlik meslek kanununa konulabilecek bir uygulamayı derhal dahil ederler ve bu sorunu çözerler. Bizim beklentimiz bu yönde. Bir an önce Milli Eğitim Bakanlığı'ndan taban maaş hakkımızın öğretmenlik meslek kanununa dahil edilmesini bekliyoruz.